Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. İşte Galatasaray'ın ilk on biri Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Emre Mor, Mert Müldür, Emre Mor. Emre Mor topla buluşuyor. Rakiplerinden birini geçiyor. Fred vuruyor. Ve bu şuta engel oldu. İsmail Yüksek. Skriniar. Fred. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Fred. Hakem düdüğünü çaldı. Kritik bir serbest vuruş. Müdahalesini yaptı ama rakip hata devam ediyor. Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Torreira. Leroy Sané. Mario Lemina. İlkay. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve Sané topu aldı. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Anderson Talisca. Fred. Levent Mercan.
Fred. Yusuf En-Nesyri. Kıl payı kaçıyor. Plasesi hiç fena değildi ama yüksekliğini tam tutturamadı. Barış Alper Yılmaz. İlkay. Torreira. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaptırdı. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Ortayla buluştu ve uygun pozisyon arıyor. Emre Mor. İsmail Yüksek. Fred. Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Arka arkaya paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Orta için uygun bir pozisyon. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var. Ve top dışarı çıktı. Fenerbahçe taç atışı kullanacak. Torreira rakibinin pasını geçirmiyor. İlkay. Torreira. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Fred. İsmail Yüksek.
Kerem Aktürkoğlu. Bir şans yakaladı ama değerlendiremedi. Torreira. Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa yetişebilirse tehlike. Kritik müdahale ve top dışarıda. Korner kullanılacak.
Savunma üzerine düşeni yaptı. Şimdi korneri iyi karşılamaları gerek.
Ceza sahasının içine gönderildi. Leroy Sané. Tam zamanında müdahale. Anderson Talisca. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Mario Lemina. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve bu pasın geçmesini önledi.
Pasın nereye gideceğini sezdi ve araya girdi.
Kerem Aktürkoğlu. İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri. Fred. Havadan iyi düşündü. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. Abdülkerim Bardakçı bu topa geçit vermiyor. İlkay. Mario Lemina. Galatasaray topu kaptırıyor. Kerem Aktürkoğlu. İsmail Yüksek. Havadan pas düşüncesi. Şimdi takımını öne geçirebilir. İlk golü atmak için büyük bir fırsattan faydalanamadı.
Bunu atsa psikolojik olarak rahatlayacaklardı.
Eren Elmalı. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Açıkçası ligde çok üretken bir performans sergiledi ve bunu istatistiklerine de yansıttı. Bugün de rakip savunmaya karşı zor anlar yaşatması son derece mümkün.
Hakemin düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Bakalım Galatasaray için kalan süre neler getirecek? Rakibin topu almasına izin vermiyor.
Topla rakibin arasında duvar oldu resmen.
Rakibin açtığı ortayı karşılıyor. Sanchez bu topun geçmesine müsaade etmedi. İlkay. İlkay Gündoğan hücumda hareket halinde. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Orta için boşa çıkanlar var. İlkay Gündoğan vurdu. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Anderson Talisca. Topu alan Anderson Talisca. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar.
Bir süredir topa hakim olan taraf onlar.
Yusuf En-Nesyri. Kalecinin bu topa müdahale etmesine hiç gerek kalmıyor.
Yandan çıkacağını anladı ve müdahale bile etmedi.
İsmail Yüksek.
Fred. İsmail Yüksek. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor.
Fenerbahçe rakip kale önünde sık sık pozisyon üretmesine rağmen beraberlik sürüyor. Daha keskin son vuruşlar yapmaları şart.
Mert Müldür. Fred. Anderson Talisca. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Singo. Uğurcan Çakır. Fred. Barış Alper Yılmaz. İlkay. Singo. Singo. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Eren Elmalı. Fenerbahçe topu kazandı. İsmail Yüksek. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Kaleci son derece dikkatli.
Değerli seyirciler, sahaya yabancı atılmaması rica olunur.
Şimdi pres geliyor.
Teşekkürler.
Anderson Talisca. Skriniar. Mert Müldür. Anderson Talisca. Fred. Anderson Talisca. Bu pasla tehlike yaratabilir.
Anderson Talisca. Gol! Fenerbahçe derbide ilk golü atarak taraftarını sevince boğuyor. Ev sahibi tribünler ayakta.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Ardından ne güzel bir aşırtma geliyor değil mi? Kaleci doğru tercihi yapamamış gibi gözüküyor. Hocanın yüzündeki rahatlamayı görüyorsunuz. Takımı öne geçtiği için büyük bir mutluluk yaşıyor.
Fenerbahçe'nin golü doksan dört numara Anderson Talisca.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar. Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz, İlkay. Topun gittiği yerde Eren Elmalı var. Ve bu top kaleciye takılıyor. Ceza sahasına doğru kullandı. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı. Galatasaray son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Ve hakem oyunu durdurdu.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Çıkan oyuncu
Fred. Fred topun kontrolünü kaybediyor. Mario Lemina. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Torreira. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor.
Galatasaray mücadelenin sonlarında skoru eşitlemeye çok yaklaşsa da kaleci onlara engel oldu. Fenerbahçeli taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Fred. Marco Asensio. Maçın duraklama süresi iki dakika olacak. Torreira. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Sané topu ağlarla buluşturacak mı? Uzun mesafeli serbest vuruştan şansını denedi ama isabet yok.
Büyük bir özgüvenle şansını denedi ve gole çok yaklaştı.
Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray bugün sahadan mağlubiyetle ayrılıyor.
Doğrusunu söylemek gerekirse ligin en çok gol atan takımından böyle bir performans izlemek şaşırtıcı oldu. Hiç gol atamadıkları rakiplerine bir farkla boyun eğdiler.